İçerisinde birçok vitamini barındıran ve sonbahar mevsimiyle birlikte toplanmaya başlayan kızılcık, Düzce'de tezgahlarda yerini almaya başladı. Ormanlardan ve dere yataklarından toplanan kızılcığın kilosu pazarda otuz liradan satılıyor. Kızılcığın birçok hastalığa iyi geldiğini söyleyen satıcı Müzeyyen Yıldırım şöyle konuştu.
Bak ben Giresun'uyum ha.
Topla biraz daha çekeceğiz seni.
Kaça alayım annesi?
otuz lira anne verebilirim. Bolu Gerede'den gelmiştir. Eli yüzü temizdir. Sen çıkma. Abla sen git.
Sonra çıktım ünlü olmuşsun, beğenmişler.
Domateslerim de yerlidir bak. Bu da Gerede'den.
Bu şey ne?
Kızılcık.
İhlas Haber Ajansı. İhlas Haber Ajansı.
Ben çok bağlı her şeyden.
Bir daha.
Ha, hadi böyle bir şey mi? Böyle bir şey mi alsam?
Kızılcık Gerede'den gelir. Yayla kızılcığı. Her şeye doğaldır. Has, her hastalığa.
Peki kızılcık neye yarar? Ne, insanlar bu kızılcıkla ne yapmalı lazım?
Ya kızılcıktan e, marmelat yapar. Kon, şey, dolabına koyar, konserve yapar. Hepsi olur.
Şerbet yapar.
Şerbet yapar. Ne istersen onu yap.
Peki kızılcık neye yarar?
Hastalıklara, her şeye yarar. Doğal şifa. Evet, doğal şifa. Evet, doğal şifa.
Yani kanser hastalıklarına.
Evet, ha kanser hastalıklarına, her şeye, her şey. Kanser hastalıklarına, e, kalp hastalarına, e, ne bil, ne ne istersen her hastalığa yarar.
Yani doğal bir şifa.
Doğal bir şifa yani.
Toplaması zor mu?
Allah'tan toplaması zor tabii. Onu toplaması zor.
Nasıl toplanır?
Böyle gör, öyle tikeni değil de dalını eğiyorsun, topluyorsun. Mis gibi yapıyorsun işte.